Herkese yeni bir çilek gününden selam ve saygılarla. Yine bir çilek günündeyiz. Ama bu tarlayı da bir türlü toplaya toplaya bitiremedik. Hele hele bizim cimcime. Nein, onlar olmadı Lina. Bak. Bak bak bu oldu. Bak gel gel. Hani nerede? Ay bak küçücük. Dur. Al. Tamam hadi gel. Hadi gel babaya. Gel kızım. Şu kadar insan. Arabaları görüyorsunuz. Her gün yine aynı bu şekilde toplaya toplaya bir türlü bitmiyor. Şu alta doğru bir tutayım. Ne kadar bir yoğunlukta olduğunu sizler de görün. Yemin ediyorum var ya, sanki Allah bütün bereketini, rızkını buradaki insanlar üstüne yağdırıyor. Türkiye'de hatırlıyorum, köydeyken bir şey ekiyorduk. Arkasından oturup binlerce kere dua ediyorduk. Allah'ım çürümesin, yabani otlar çıkıp da onları öldürmesin. Biraz toplayabilelim diye, ama burada bir ekiyorsun, onu alıyorsun. Ve bu bahçeler tamamen biyo. Kesinlikle içerisinde gübre falan hiçbir şey yok. Sebebi galiba tamamen teknik. Yani öyle bir ekiyorlar, biçiyorlar ki. Bir de bu Almanlarda şey var. Siksak diyorlar. Her şeyin zamanı ve yeteri kadar. Lina gel. Lina gel bak gel. Lina gel babaya. Lina gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, sen tişörtünü ne yaptın böyle? Şortuna kadar komple çilek suyu. Gel. Hadi gel. Ve çocukları görüyorsunuz, yeşilini de koparıyorlar. Hatta tutup kökünden sökmeye çalışan bebekler de var. Ama hiçbir şey demiyorlar sahipleri. Çocuklara serbest. Bunun için de Allah veriyor işte. Yani tamam, teknik şeyi falan da var. Ama kafalarındaki o rahatlık. Al. <laughs> Kafadan direkt çileğe dalarak geliyor. Kafalarındaki o rahatlık herhalde daha da fazla büyümesini, daha da fazla gelişmesini de sağlıyor. Dur.
Camilerde bize bize büyükler rahat vermiyordu ya. O yüzden bir nesli komple camilerden soğuttular diyebilirim yani. Camiye gidince çocuğa bağırıyorlar, çağırıyorlar, rahat otur bilmem ne yap. Oysa ki sevdireceksin. Yani bir şeyi sevdireceksin. Bağırarak, korkutarak değil. Lina, Lina, kızım, kızım gel. Burada biz ser- serbest bırakıyoruz. Kamışı da alsın ağzına, baksın. Yenmediğini o kendisi keşfetsin, anlasın. Bir yerde bağırılmaması gerektiğini kendisi anlasın. Her şeyi bir çocuğa dikte ederek, öğreterek yaşattığınız zaman ne olduğunu anlayamadan sadece ezber, ezberci bir formülle gelişmiş oluyor. Bu da tamamen yanlış bana göre. Rahatça gezemiyorum çünkü bebek var. Bir annesinin yanına bir benim yanıma gidip geliyor. Lina gel. Lina. Lina bak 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 Lina bak. Lina gel. Bak bak ne kadar güzel gel. Kuzu. Kızı gel babaya. Oyna oynaya. Geliyor. Neyse bugün kısa bir video olsun. Güneş de tam tepede. Çok da fazla sıcak olmadan biz bir iki kilo toplayıp sonra eve doğru geçelim. Artık son zamanları diyebiliriz galiba çiçeklerin, çileklerin, çünkü mevsimi de geçmek üzere. Son toplayışlarımızı bakın <laughs> görüyorsunuz. Bizim Lina gene parçalıyor kendini. Çileği sevmesine çok sevindik. Sırf onun için diyebilirim, hemen hemen her gün geliyoruz. Artık içimiz dışımız çilek oldu. Ve bu kadar insan topluyor. Yaklaşık on bin metrekarelik bir alan. Ve bir türlü bitmiyor. Hala gördüğümüz gibi şu diplerde artık çürüyor yani. Toplanmadığı için. Göggingen diye bir yerde. Göggingen, Augsburg'a bağlı bir Türkiye'deki sistemli ilçe diyebiliriz. Şu buğdayların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar yoğun. İki dakikaya geliyorum. Maşallah. Ne kadar yoğun. Bakar mısınız?
Günlerdir yağmur yağıyordu. Türkiye'de yetişmiş buğdayın üstünde bu kadar yağmur yağarsa herhalde toplanmaz artık, çürür gider yani. Şu iki tarla, şuyla şu çilek tarlası aynı şahsa ait. Arada bıraktığı mesafeye bakın. Rahatlıkla bir araba geçebilir yani galiba. üç metre genişliğinde var. Evet. İnsanların gönlü tok. Yani bizim orada olsa herhalde ya şuradan iki tane daha sürüm yapayım. İki tane daha çilek sırası koyayım hesabına girerler. O yüzden de Allah diyor madem sen bunun hesabını yapıyorsun. Bir adımın bir karışın hesabını yapıyorsun. Ben de senin üstüne kesiyorum işte. Tamamen bu bence. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Ve kanalımıza abone olursanız bizi çok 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 mutlu edersiniz. Hadi bay bay yap Lina. Bay bay. Bay bay. Hadi buraya bay bay yap. Gel. Lina. Düştü mü? Bak bak bak, yenisini vereyim sana. Bak bak bak. Çok mu güzeller? Çok mu güzeller? Uuu. Önce bir eziyor sonra ağzına alıyor. Nasılmış? Tahlillerimiz biraz güzel çıktı. Yani bakteriyel enfeksiyon kapmış. Ondan dolayı bayağı bir yüksek ateşte seyretmişti. Bir de dört tane diş birden çıkarttık. Onun da etkisi çok oldu. Ondan dolayı biraz işkence çektik ama şu anda gayet fitiz ve iyiyiz. Hatta çilek topluyoruz. Değil mi Lina? Hadi bay bay. Muah yap. Hadi. Muah. Yapacaksın mı? Muah. Hadi yap. Öpücük at. Selam ve saygıyla kalın. Selametle. Bir bilgi güncellemesi yapmak istedim. Şimdi bu tarlalara geliyorsunuz. Elinize bir kaseyle veya bir tencereyle veya herhangi bir kapla. Kapı başta tartıyorlar. Atıyorum iki yüz gram geldi. Size bir kağıt veriyorlar. Çıkışta o kapta topladığınız ürünleri tartıyorlar. Mesela bir kilo çıktı. Fişi veriyorsun size, ilk başta verilen fişi.
O fiş diyelim ki, ama bu yenmez kızım, toprak yenmez bu kadar çilek varken. O fiş diyelim ki iki yüzdü. sekiz yüz gram çileğin ücretini ödüyorsunuz. Kilosu şu anda mesela Oş. Kilosu şu anda üç euro. üç lira çarpı sıfır nokta sekiz işte. Yapıyorlar. Onun ne kadar tuttuğu ücreti ödüyorsunuz. Peki arada yediğiniz, kırdığınız onlar ne oluyor? Onlar tamamen tarla sahibinin size olan ikramı. Yalnız bizim kız çilek yemekten galiba sarhoş oldu. Lina sen niye duramıyorsun ayakta? Ha? Ha kızım? Sen niye ayakta duramıyorsun? Hadi kendisini batırması bir tarafa, beni de batırıyor. Şu ele bak, tamamen çilek. Biraz şeker koysak üstüne. Çilek reçeli diye yeriz değil mi kızımı? Hı? Tamam dur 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 gel ben seni alacağım, tamam mı? Ben seni alayım mı kucağıma? Heh, gelecek mi kucağıma? Tamam dur. Hadi. Tekrardan görüşmek üzere.